Hadi hadi çabuk. Ben de tatlılar alayım. Tamam. Şimdi de kek yapalım. Valla ben herkesi aradım. Hepsi geliyorlar. Tamam. Değiştireyim ya. Şimdi ben de keki yapacağım. Tamam abla. Böyle kekimizi güzel gibi karıştıralım. Onu da koyalım. Tamam. Karıştır, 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 karıştır. Elimizi de koyalım. Şeker daha. Bir tane de süt alalım. Süt koyalım. Tamam, süt de tamam. Şimdi bunu fırına atalım. Bunu açalım. Bakalım. Kapat. Kek orada pişerken ben de masayı hazırlayayım.
Abla, ben pasta yemek istiyorum. Pasta.
Yiyeceğiz ablacığım, yiyeceğiz.
Abla, beni yeter.
Tamam. Buradan tabakları alalım. Bunları koydum. Atalım. Buna da biraz mısır patlatalım. Tamam, mısır da hazır. Böyle ortadan kaldırayım ya.
Benim abla.
Ablacığım, hadi git balon al. Tamam abla, gidiyorum.
Abla, ben bu elindeki iki tane balonu alabilir. Ha, doğum günü için süsler var mı? Var. Sen bana bir tane paket yap yapıyorum. Teşekkürler abla. Rica ederim. Dedim abla.
Çal süsle hadi sen.
Her şey hazır.
Her şey neredeler abla?
Ben çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Bu kız nerede?